Selamlar arkadaşlarım. Şimdi spontan sorular soracağım aklınızdaki kişiyle ilgili. Hatta konuşturacağım, bir şeyler yapacağız. Böyle karışık ilerleyeceğiz. Hatta zaman bile sorabiliriz, ne dersiniz? Uyumlanmak için hemen şimdi beğen, kaydet, yorum yap. Bittikten sonra paylaş, repost edebilirsin. Aklındaki kişiyi düşün, etkileşim bırak. Yani en az 2 etkileşim bırakanlar uyumlansın arkadaşlarım. Tamam mı? Şu an hemen kaydedip beğenebilirsin. Sonra beğenirsen paylaşabilirsin. Aklınızdaki kişiye odaklanın arkadaşlarım. Bir soralım bakalım. İlk istediğim soru, yani ilk hemen böyle akan soru, nasılsın? Etkileşim bırakanlara niyet ederek hepinizin aklındaki kişi için soruyorum. Nasılsın? Şu an nasılsın? Ek kart seçeceğim. Şu an nasılsın? Diyor ki, <laughs> senin kızgınlığının dengelenmesini bekliyorum. Senin ateşinin, öfkenin sönmesini bekliyorum. Neden? Benimle iletişim kurman için. Yani o kadar net ki arkadaşlarım. Hani şu an size gösteremiyorum kartları ama burada gerçekten şunu göstereyim mesela. Dengelenmenizi bekliyor. Yani mesela eskiden ona karşı çok böyle sıcak davranıyorsanız, böyle flörtöz, özellikle sıcak, tutkulu, flörtöz davranıyorsanız ya da böyle çok gerçekten eğlenceli biriyseniz, sizi öyle tanıdıysa, yani sizinle çok eğleniyorsa, sizinle çok gülüyorsa, ne bileyim işte bir şey içerken, muhabbet ederken gerçekten iyi vakit geçirdiğiniz günleriniz olduysa, diyor ki dengelenmen için ve tekrar öyle olman için bekliyorum. Gördünüz mü? Değnek kraliçesi. Sizin dengelenmenizi bekliyor. Ve artık gerçekten hani şeye karar vermenizi bekliyor. Ya artık hani barışalım, bir kutlama yapalım. Bir aramızda yani tekrar bir görüşelim. Tekrar iyi olalım diye karar vermenizi bekliyor bu kişi.
Ve diyor ki sabrediyorum. Benimle iletişime geçmen için diyor olabilir burada. Ya da seninle iletişime geçmek için sabrediyorum da diyor olabilir. Yani bu kişi aranızda kesinlikle arkadaşlarım bir şeylerin, yani buradaki kartlara baktığımda aranızda kesinlikle bir şeylerin dengelenmesini bekliyor. Bu sizin kızgınlığınız olabilir sanki. Sizin kızgınlığınızmış gibi hissettim ben. Çünkü hani değnek kraliçesi geldi, kılıç kraliçesi geldi, işte tılsım yedilisi geldi. Yani dengelen, tekrar o eski haline geri dön ve artık işte keyifli bir dönem, daha çok eğlendiğimiz, daha böyle mutluluğu paylaştığımız bir döneme karar ver. Ondan sonra da lütfen benimle iletişime geç diyor olabilir burada. Çünkü bekliyor. İletişim bekliyor. Ya artık bir kendine gelsen de benimle iletişim kursan diyor resmen. Peki bir şey söyle. Bununla ilgili bir şey söyle. Bunu anlatan bir şey söyle yani. Ne var burada? Bakalım ne diyecek. Şimdi bu kişinin şöyle bir engeli olabilir. Yani gerçekten hayat ona çok ağır geliyor olabilir. Hani neden bekliyor burada? Yani hani burada şey gibi bir şey var. Mesela burada diyor ya, tekrar senin değnek kraliçesi olmanı bekliyorum. Yani burada siz işte ne bileyim eskiden çok böyle hani gezelim, iyi olalım, gezelim, tozalım, eğlenelim kafasında bir kişiyseniz daha önceden, bu kişi sizi böyle tanıdıysa ya da mesela siz de o şekilde yaklaşmış olabilirsiniz. Yani işte gezelim, işte ciddi bir ilişki olmasın, işte demiş olabilirsiniz bunu belki de yani. Hani ben şu an bir ilişkiye hazır değilim, duygu istemiyorum falan filan demiş olabilirsiniz. Tekrar diyor öyle olmanı istiyorum diyor. Çünkü bu kişi gerçekten ya çok çalışıyor ya hayatı zor. Hayat bana ağır geliyor diyor. Yani burada elini kolunu böyle her tarafını böyle sorunların içerisinde, sarmaşıkların içerisinde olan bir kişi bu. Yani etrafında bir sürü sorun var sanki, zorluklar var. Diyor ki ben bu zorluklar içinde kendimi bile taşıyamıyorum. Yani seni nasıl taşıyacağım? Yani keşke yapabilsem diyor. Bakın burada kötü niyet yok asla. Keşke yapabilsem. Keşke senin sorumluluğunu alabilsem. Keşke bu ilişkinin ne bileyim işte ciddiye gitmesiyle ilgili sorumluluğu keşke alabilsem ama Hani öyle bir durumu yok şu an diyor. Bu yüzden diyor hani ben tekrar değnek kraliçesi olman için sabrediyorum. Tekrar hani o kafaya gel, dengelen. Burada hani çok ciddiye gitmek istemeyen ama bunu da bak diyor ki bu seninle bir gelecek istemediğim anlamına gelmez diyor kartta. Seninle bir gelecek istiyorum ama ne yapacağımı bilmiyorum. Yani eğer ki şu anda seninle bir şeyleri ben ciddiye taşıyamıyorsam, çok böyle karşına işte dimdik bir şekilde, çok güçlü bir şekilde, kendime güvenli bir şekilde karşına çıkamıyorsam, bu seninle bir gelecek istemediğim anlamına gelmez. Nasıl yapacağımı bilmediğim anlamına gelir, zamana ihtiyacım var diyor. Yani burada arkadaşlarım kesinlikle kendisini zorluklar, sorumluluklar, belki çalışma hayatı, belki maddi durumların çaresizliği ve şu an yapamıyorum. Yani elimden gelmiyor. Elimden gelen bir şey olsa zaten yapardım. Çünkü hani burada gerçekten sizinle olmak isteyen birisi var. Onu söyleyeyim yani. Burada sizinle olmak isteyen birisi var. Peki şunu soralım. <clears throat> Bana karşı duygun var mı? Varsa ne? Nasıl bir duygudasın? Sizden bekliyor. Ya iletişim bekliyor <clears throat> ya da iletişime geçmek için bir şekilde bekliyor. Hani mesela engelliyse falan. Ya da kendisi iletişime geçmiyorsa arkadaşlarım, belki bir şeylerin olmasını bekliyor. İşte sizin dengeye gelmenizi bekliyor olabilir iletişime geçmek için. Hani ona kızmayın, öfkeyle ona karşılık vermeyin falan diye. Bir de bunu soracağım, kapatacağım. Bu arada seanslarımda son 4 gün indirim var. Son 4 güne girdik. 3 paket alana çok güzel bir indirim var. Bağlama, geri döndürme, üçüncü kişilerden soğutma tercih edebilirsiniz. Bir de blokaj temizliği buna dahil. Çakra ve karma temizliği dahil değil arkadaşlarım. Onu da buradan söyleyeyim. <clears throat> Eğer ki hani aklınızdaki kişideki bu blokajlar kalksın istiyorsanız <clears throat> kesinlikle ona blokaj temizliği alın, bağlama alın, geri döndürme alın, üçüncü kişilerden soğutma seansı kesinlikle alın. Çünkü çok güzel bir düşünce, kaygı. Mesela burada diyor ya işte zorluklardan dolayı ben seninle olamıyorum diyor. Neden bu zorluklar var? Kafasında bazı düşünceler ve inançlardan dolayı kendini kısıtlı hissediyor. Aslında istese bunlara çözüm bulabilir ama o kadar yargılardan dolayı zihni daralmış ve küçülmüş bir halde ki bunları temizlemeden işte bu adımı size atamaz. Çünkü diyor ki bir sürü halletmem gereken şey var, ben sana nasıl geleyim? Bunları blokaj temizliğiyle, bağlama, geri döndürme, üçüncü kişilerden soğutma seanslarıyla çözüyoruz, açıyoruz ve bu blokajları temizliyoruz arkadaşlarım.
Bakın duygun ne dedim? Yas, kayıp, üzüntü. Çok üzgün ya. Vallahi çok üzgün. <laughs> Kıyamam ya. Ya böyle şey gibi hissediyor çünkü. Hani eli kolu bağlı gibi hissediyor. Kaybettim ben onu. Ben mahvettim. Hayal kırıklığı yaşıyor şu an sizinle ilgili. Bayağı bir üzgün. Yani ayrılık acısının ya da ayrı olmanızdan kaynaklı resmen depresyonda arkadaşlarım ya. Bu kişiye gerçekten yardım etmeniz lazım. Hani onun zihnini şöyle bir benim bütün o tozları çekmem gerekiyor ki adım atabilsin arkadaşlarım. Gerçekten öyle yani. Böyle <laughs> bir tane de mesaj çekeyim. Bakalım ne gelecek. Yani artık hani ortak mesaj da olabilir bu. Şey de olabilir. Hani bakalım nasıl bir mesaj gelecek sizinle ve ilişkinizle ilgili. Ayrılık geldi yani. Ayrılık acısı. Bir tane daha çekeceğim. Göremiyor. Bakın. Ayrılık. Yani ayrılık acısı çekiyor diyor ve göremiyor diyor. Bakın bağlantıyı ne kadar toksik bir hale getirdiğini tam olarak göremiyor. Çünkü tek bildiği bu. Temizlik şart oldu. <laughs> Öpüyorum sizi. Bugünlük benden bu kadar. Beğendiyseniz lütfen etkileşimlerinizi bırakmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Öpüyorum hepinizi.